Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un Harran ilçemizde hizmete susamış ve hizmet bekleyen her bir metrekareye hizmeti ulaştıracağıma söz veriyorum sözü sahadaki çalışmalarında da gösterdiği üzere hayata geçiyor.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla sürdürülen çalışmalar her geçen gün temposunu arttırarak devam ediyor. Merkez ve kırsal ayrımı yapmaksızın çalışmalarını sürdüren ekipler, Harranlı vatandaşların yaşadıkları sorunları teker teker çözüme ulaştırırken yürütülen çalışmalar halkın da takdirini topluyor. Kısa sürede Başkan Özyavuz ile Harran'daki değişimin gözle görülür seviyeye geldiğini aktaran vatandaşlar, bu zamana dek görmedikleri hizmete Başkan Özyavuz ile kavuştuklarına dikkat çekerek uzun yıllardır yaşadıkları sorunların bu Harran Belediyesi tarafından yürütülen çalışmalarla tarihe karıştığını dile getirdi.
Yollarımız çok süper oldu. Dedesi yapmadığı iş, babası yapmadığı iş, amcası yapmadığı iş kendisini yaptı. Allah kendisini muvaffak etsin.
Yaz mevsiminde toz, kış mevsiminde ise çamur kaynaklı yaşanan mağduriyetler yürütülen çalışmalarla ortadan kaldırılırken Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Ayrım gayrım yapmadan, gece gündüz demeden Harran'ımız için onurumuzla, şerefimizle çalışmaya devam edeceğiz. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla yükümüz ne kadar ağır olursa olsun taşıyacağız. Yılmadan, yorulmadan, durmadan Harran için çalışacağız. Harranlı vatandaşlarımızın her birine kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum ve şunu bilmelerini istiyorum. Harran ilçemizde hizmete susamış ve hizmet bekleyen her bir metrekareye hizmeti ulaştıracağıma söz veriyorum. Belediye başkanlığımızın iş makinalarını, personellerini ve insan gücünü kullanarak halkımızdan aldığımız destekle Harran'ımızı adeta yeniden yazıyoruz.
Başkan Özyavuz'un talimatlarıyla sürdürülen çalışmalar neticesinde Harran kırsalında bu zamana dek görülmedik hizmet seferberliği sürerken Harran Belediyesi ekipleri bir yandan köy içi ve grup bağlantı yollarında asfalt çalışmaları öncesi bir yandan dolgu, diğer yandan astar ve sonrasında da asfalt serim işlemlerini devam ettiriyor.
Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla Harran'ın merkez ve kırsal alanlarında yol yapım çalışmaları sürüyor.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla sürdürülen çalışmalar devam ediyor. Merkez ve kırsal ayrımı yapmaksızın çalışmalarını sürdüren ekipler Harranlı vatandaşların yaşadıkları sorunları çözüme ulaştırıyor. Kısa sürede Başkan Özyavuz'la Harran'daki değişimin gözle görülür seviyeye geldiğini aktaran vatandaşlar bu zamana dek görmedikleri hizmete Başkan Özyavuz'la kavuştuklarına dikkat çekerek uzun yıllardır yaşadıkları sorunların bu Harran Belediyesi tarafından yürütülen çalışmalarla tarihe karıştığını dile getirdi. Yaz mevsiminde toz, kış mevsiminde ise çamur kaynaklı yaşanan mağduriyetler yürütülen çalışmalarla ortadan kaldırılırken Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Ayrım gayrım yapmadan, gece gündüz demeden Harran'ımız için onurumuzla, şerefimizle çalışmaya devam edeceğiz. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla yükümüz ne kadar ağır olursa olsun taşıyacağız. Yılmadan, yorulmadan, durmadan Harran için çalışacağız. Harranlı vatandaşlarımızın her birine kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum ve şunu bilmelerini istiyorum. Harran ilçemizde hizmete susamış ve hizmet bekleyen her bir metrekareye hizmeti ulaştıracağıma söz veriyorum. Belediye başkanlığımızın iş makinalarını, personellerini ve insan gücünü kullanarak halkımızdan aldığımız destekle Harran'ımızı adeta yeniden yazıyoruz.
Çalışmalarından dolayı vatandaşlar da Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'a teşekkür etti.
Yollarımız çok süper oldu. Dedesi yapmadığı iş, babası yapmadığı iş, amcası yapmadığı iş kendisini yaptı. Allah kendisini muvaffak etsin.
Harran ilçesine bakacağız. Harran ilçesinde Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz talimatlarıyla kırsal, özellikle mahallelerde, köylerde yol yapım çalışmaları devam ediyor.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla sürdürülen çalışmalar devam ediyor. Harranlı vatandaşların yaşadıkları sorunları çözüme ulaştırırken yürütülen çalışmalar halktan olumlu tepki alıyor.
Yaz mevsiminde toz, kış mevsiminde ise çamur kaynaklı yaşanan mağduriyetler yürütülen çalışmalarla ortadan kaldırılırken Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi.
Ayrım gayrım yapmadan, gece gündüz demeden Harran'ımız için onurumuzla, şerefimizle çalışmaya devam edeceğiz. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla yükümüz ne kadar ağır olursa olsun taşıyacağız. Yılmadan, yorulmadan, durmadan Harran için çalışacağız.
Harran Belediyesi ekipleri bir yandan köy içi ve grup bağlantı yollarında asfalt çalışmaları öncesi bir yandan dolgu, diğer yandan astar ve sonrasında da asfalt serim işlemlerine devam ediyor.
Harranlı vatandaşlarımızın her birine kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum ve şunu bilmelerini istiyorum. Harran ilçemizde hizmete susamış ve hizmet bekleyen her bir metrekareye hizmeti ulaştıracağıma söz veriyorum. Belediye başkanlığımızın iş makinalarını, personellerini ve insan gücünü kullanarak halkımızdan aldığımız destekle Harran'ımızı adeta yeniden yazıyoruz.